Cinsel ilişkide ağrı hissedilmesi durumu disparoni diye adlandırılır Latince ismiyle. Tabii bu disparoniyi de ikiye ayırarak incelemekte fayda var. Birisi yüzeysel disparoni, diğeri de derin disparoni. Yüzeysel disparoni ya da ağrılı cinsel ilişki vajina girişinin hemen giriş kısmında ağrı olması durumudur. İşte bu durum genellikle vulvar vestibülit sendromu ya da vulvodini ya da sık tekrarlayan vajinal enfeksiyonlar nedeniyle olabilir. Bunun tedavisi işte kortizon ya da en son olarak cerrahi olarak o bölümün çıkartılmasıdır. Asıl bizi endişelendiren durum derin disparoni dediğimiz ilişki sırasında karnın iç kısmında ağrı hissedilmesidir. Derin disparoninin en önemli sebeplerinden birisi de endometriozis ve çikolata kisti hastalığıdır. Ve daha önceden geçirilmiş pelvik enfeksiyonlar, yani rahmin ve yumurtalıkların iltihaplı durumlarıdır. Bu tür ciddi durumlarda eğer derin disparoniden bahsedilecek olursa ve ilaçla bu şekilde tedavi sağlanamıyorsa laparoskopi dediğimiz yöntemle göbekten ışıklı bir aletle girilerek bir çikolata kisti olup olmadığı, bir ciddetli enfeksiyon olup olmadığı ya da tüpler ve bağırsaklar arasında yapışıklık olup olmadığı, endometriozis hastalığının olup olmadığı açısından laparoskopi işleminin yapılmasında fayda vardır.